Hepinize yeni bir videoyla merhabalar arkadaşlar. Son dönemlerde bu televizyonla ilgili sorular fazla olunca video çekerek cevap vermek istedim. Genelde sorularda bu televizyon alınır mı? İşte Wi-Fi sinyal çekim gücü nasıldır? Kendinden uydu cihazı var mı? İşte şu kanallar, uygulamalar yüklenebiliyor mu? Şu fiyata bu televizyon alınır mı? Memnun musunuz gibi genelde sık karşılaştığımız sorular. Bunlara cevap olsun diye yaklaşık bir yıldır kullandığım onvo televizyon hakkında kendi kullanıcı deneyim yorumlarımı katarak sizlere bilgi aktarmak için bu videoyu hazırlıyorum. Onvo ile hiçbir bağım yok. Sadece bir kullanıcıyım arkadaşlar. Sizlere faydalı olsun diye bu videoyu hazırladım. Kendim araştırarak uzun araştırmalar sonucunda almış olduğum bir televizyon. Ee, Wi-Fi çekim gücü kuvvetli arkadaşlar. Bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ee, cihazımız kendinden uydu alıcılıdır. Bilginiz olsun. Ee, ben genelde Android bölümünü kullanıyorum. Yoksa e, şeye bağlı. E, şu an rahat bir şekilde televizyon izleyebiliyoruz uydudan. Kendinden uydu alıcılı. Şöyle açalım örnek bir kanal. Görüntü kalitesi gördüğünüz gibi güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Arkadan pencere ışığı vurduğu için arkadaşlar biraz sizler için net görüntü ışıktan dolayı alamıyorum ama televizyonun görüntü kalitesi gerçekten güzel. Kanal geçişleri sadece bir tık yavaş. Onu söyleyebilirim olumsuz olarak. Görüntü kalitesi en lüks televizyonlara yakın. Benim diğer televizyonum L G. Ee, yani onu kadar first class olmasa da ona yakın. Ee, benim genelde kullandığım bölüm arkadaşlar Android bölümü. Özellikle YouTube'dan çocuklar genelde e, burayı eğlenceli bulup buradan çizgi film falan izliyorlar. E, televizyonun en çok kullandığımız alanı Android bölümü. Mesela örnek e, şöyle bir tane açalım. Evet arkadaşlar. Şöyle görüntümüz başlasın.
Arka planda çalışırken ben de yorumlar hakkında bilgi vereyim size. Evet, televizyonumuz Android'de gayet güzel çalışıyor. Google Play Store'dan kendi hesap kimliğinizle uygulamalardan indirip kullanabiliyorsunuz. Bazı özel programlar var. Araştırırsanız Android T V'lerde neler kullanılabilir diye. Çok harika programlar var. Ben teliften dolayı detaya girmek istemiyorum. Buradan her türlü film ve uygulama kanallarını yükleyip çok rahat bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Bunun dışında televizyonun bahsettiğim gibi Wi-Fi çekim gücü, gördüğünüz gibi herhangi bir donma olmadan rahat bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Görüntü kalitesi gayet güzel. Ses kalitesi de gayet güzel. Şu an sesim çıksın diye net duyabilirsiniz diye televizyon sesini kıstım ama şöyle örnek göstereyim.
Hadi kocaya gidelim, sana biraz süt alalım. Hadi kocaya gidelim.
Evet, ses kalitesi de gayet güzel. Alt kısmında çift hoparlör var. Ee, iki hoparlörden de gayet güzel ses verisi alabiliyorsunuz. Ben televizyonu duvara monte ettim. E, televizyonun inceliği de fena değil. E, gördüğünüz gibi üç tane H D M I yuvamız, ayrıca iki tane U S B e, yuvamız var. E, ben birine mouse e, kullanarak televizyonu daha rahat kullandığım için mouse adaptörü taktım ve bu şekilde kullanıyorum. E, benim televizyonla ilgili tek olumsuz söyleyebileceğim yanı kanal geçişleri. Normal uydu bölümünde, Android'de değil de uydu bölümünde bir tık yavaş. Ee, onun dışında bir de servis hizmetlerinden ben hiç memnun değilim arkadaşlar. Tek yaşadığım sorun bu. Ee, şimdi bu televizyonu ben internetten sipariş verdim. Televizyon geldi, kutudan açtım. Çıkardığımda şöyle gösterebilir miyim ışıktan dolayı bilmiyorum ama ya şurada bilmiyorum gözüküyor mu? Ee, çizikler vardı. Gösterebildiğim kadarıyla. Başka hiçbir yerinde sıkıntı yoktu. Bununla ilgili servise bilgi verdim. Bunun dışında e, televizyonda kanallar yüklü geliyor denilmişti. Fakat hiçbir kanal yüklü gelmemişti. E, kanal kurulumu yapmaya çalıştık ki bu işten anlayan biri olarak e, hangi yolu denedimsem D I S E C ayarlarından tutun e, bir türlü hiçbir kanalı yüklemedi. E, servise bilgi verdik. Servis sadece ücretli gelip kurulum yapacağını söyledi. Ben sıkıntının olduğunu dile getirmeme rağmen e, kesinlikle ücret alınarak kurulum yapacaklarını söylediler. Çerçeve panelini de kutudan bu şekilde çıktığını söyledim. Onu da ücretli yapacaklarını söylediler. Yeni bir televizyon için. E, ilk hazırladığım videoda zaten bu sistemlerimi dile getirmiştim. Bununla ilgili onvo servisi arayıp Durumu düzeltmeye çalıştılar. E, ücretsiz bir şekilde yardımcı olmaya çalıştılar. Ben kendi kanallarımı televizyon e, birden kendi kendine düzelerek kanal kurulumunu yaptı. E, demek ki elektronik bir sıkıntı vardı o an sistemsel, kendi kendine düzeldi. Kanallarımı yükleyebildim. Lakin çerçevemi göndereceklerini söylediler. Fakat e, buradaki ilgili servis e, şu gün gelelim, bugün gelelim diye yaklaşık bir yıldır halen gelip e, çerçevemi değiştirmedi sağ olsun. Basit şu alttaki bir tane iki vida ile tutturulan bir çıta. E, hatta onu da geçtim. Geçenlerde e, kumandam arızalandı arkadaşlar. Şöyle göstereyim kumandasını. E, bazı tuşları işlev görmedi. E, servise bilgi verdik. E, servis evet kumandanın arızalanmış olduğunu söyledi. E, ücretsiz bir şekilde değişelim dediler ama bu arada biz ilçedeyiz. İlçede olduğumuz için ilçeye kendileri belirli günler geldiklerini, haftada bir gibi. E, bu süre zarfında hafta içi gelip değişeceklerini söylediler ama üç hafta geçti. Halen gelen giden olmadı arkadaşlar. E, yani ilgisiz bir servisi var. Hizmetten yoksun bir servisi var. Tek sıkıntı bu. Kumandayı da biz kendimiz aldık. Çünkü servisi beklersek bir yıl daha bekleriz anlaşılan. Ee, televizyonun benim tek memnun kalmadığım en önemli noktası servisi. Buradan da onvo yetkililerine tekrar sesleniyorum. Lütfen şu servis hizmetlerinizi güzelleştirin. Alt tabakada bize esas hizmet veren servisleriniz iyi olmadıkça sizler de başarılı olamazsınız. Ee, televizyonun her şeyinden memnunuz. Tek memnun olmadığım konusu bir tek kanal geçişleri yavaş, bir de servis hizmetleri. Bunun dışında arkadaşlar televizyon alınabilir bir televizyon. Ee, tavsiye ederim. Görüntü kalitesi güzel, Wi-Fi çekim kalitesi güzel, Android bölümü çok güzel. Ama servis hizmeti kesinlikle memnun kalmadığım bir bölümü. Umarım sorularınıza cevap olmuştur, faydalı bir video olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum.